Sizin grubunuzdan bir kadın arkadaş çıkıp grubumuza aynen kullandığı cümle şu: çocukları dedi.
Kes. Keseceksiniz diyor. Tamam. Kesin işte diyor. Sayın Sakık, Sayın Sakık, Sayın Sakık, Sayın Sakık. Size bir dakika, bir dakika. Bakın biz bugün burada meclisin sayın milletvekilleri bir izin verin, bir izin verin, bir izin verin. Ben konuşuyorum. Sayın Sakık, Sayın Sakık, Sayın Sakık, Sayın Sakık. Bir izin verin ben bir anlatayım. Bakın beni dinleyin. Burada bugün bak burada yaşanan nahoş hadiselerden dolayı bütün grup başkan vekili arkadaşlarımız konuşmalar yaptılar, değerlendirme yaptılar ve meclisin mehabetine yakışmayan bir dil kullanmayın diye uyardılar. Ama
Bugün hiç tasvip etmediğimiz bir olayı hep birlikte yaşadık. Ama bu parlamentonun bir çifte standart içerisinde olduğunu bu akşam burada sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın burada daha önce şu başkanımızın oturduğu yerde bize ve grubumuza aynen kullandığı cümle şuydu: "Pezevenkler" dedi ama tutanaklara geçmedi. Çünkü bu memurlara bu talimatlar verilmiş ve tutanaklara geçmeyen kelimesi.
Sayın Sakık, şimdi bak bu alıntı da olsa kaba ve yaralayıcı sözdür. Burada tekrarlamamak lazım. Bu kürsüden buna lütfen dikkat edelim. Bundan sonra da buradan uyarıyorum.
Sayın Başkanım, Sayın Başkanım,
Eğer kaba yaralayıcı söz olursa otomatik burada kesiyorum. Keseceğim yani hiç. Ya, ama burada sarf edilmez. Eleştirebilirsiniz ama burada tekrarlanmaz Sayın Sakık.
bir işlem yapılmadı. Sonrası sizin grubunuzdan bir kadın arkadaş çıkıp grubumuza aynen kullandığı cümle şu: çocukları dedi.
Kes. Keseceksiniz diyor. Tamam. Kesin işte diyor.
Sayın Sakık, Sayın Sakık, Sayın Sakık, Sayın Sakık. Size bir dakika, bir dakika. Bakın biz bugün burada meclisin sayın milletvekilleri bir izin verin, bir izin verin, bir izin verin. Ben konuşuyorum. Sayın Sakık, Sayın Sakık, Sayın Sakık, Sayın Sakık. Bir izin verin ben bir anlatayım. Bakın beni dinleyin. Burada bugün bak burada yaşanan nahoş hadiselerden dolayı bütün grup başkan vekili arkadaşlarımız konuşmalar yaptılar, değerlendirme yaptılar ve meclisin mehabetine yakışmayan bir dil kullanmayın diye uyardılar. Ama yapmayın. Siz tekrar ediyorsunuz. Burada küfürleri tekrar etmek de doğru bir dil değil. Kaba ve yaralayıcı dil kullanmak yasaktır. 107. birleşiminin 7. oturumunu açıyorum. Bir önceki oturumda Ağrı Milletvekili Sırrı Sakık tarafından sarf edilen sözler İçtüzüğün 157. maddesinin 1. fıkrasının 2 numaralı bendinde yer alan sükuneti ve çalışma düzenini bozmak kapsamında olup uyarma cezası gerektirmektedir. Bu nedenle Ağrı Milletvekili Sırrı Sakık'a İçtüzüğün 158. maddesi uyarınca uyarma cezası veriyorum. Şimdi 159 sıra sayılı kanun teklifinin görüşmelerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Komisyon yerinde birinci madde üzerinde verilen son önergenin oylamasında kalınmıştı. Şimdi önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, önerge kabul edilmemiştir. Birinci madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, birinci madde kabul edilmiştir. İkinci, Sayın Sakık, Sayın Sakık, Sayın Sakık, küfrü tekrar da bu kürsünün değerli milletvekilleri, değerli milletvekilleri, bak size yakışmıyor Sayın Sakık, size yakışmıyor. Bakın değerli milletvekilleri, bugün genel kurulda öğleden sonra yaşadığımız hepimizin rahatsız olduğu bir örnek oldu. Ve Sayın Grup Başkan Vekilleri, Başkanlık Divanı olarak biz de temennilerimizi dile getirdik. Dedik ki temiz bir dille konuşmak meclisimizin mehabetine daha uygun dedik. Güzel söz sahibini güzel kılar, saygın kılar, yüceltir dedik. Ve bunları bize ait olmasa bile küfürlerin kürsüden nakli de buranın mehabetine yakışmaz. Yani bunlar ağır küfürler. Bunlar siz dediniz demiyoruz. Başkalarının dediğini de burada tekrar edemeyiz. O nedenle bir kez daha buradan genel kurulun sayın üyelerini Bu konuyu dile getiriyorum. Meclisin mehabetine, saygınlığına gölge düşürecek bir üsluptan uzak duralım. Yaralayıcı, kaba bir dil kullanmayalım. Milletin rahatsız olduğu bir dil kullanmayalım. Ve hepimiz buna riayet edersek meclisimiz daha verimli bir şekilde çalışma ortamı bulur.
Milletvekili arkadaşlarınıza saygılı olun. Ben Ağrılı, yoksul bir kentten bahsediyorum. Türkiye'nin en yoksul kenti. TÜİK'in verilerine göre sağlıkta, yoksullukta, göçte Türkiye'nin en yoksul kentinden bahsediyoruz. Bakın, Ağrılılar Cumhuriyet'in kuruluşundan bugüne kadar o kente giden, adı Cumhurbaşkanı, adı Başbakan, adı Bakan, her kente giden iktidarlar bu kentle ilgili çok önemli taahhütlerde bulunurlar. Ama hiçbir gün, hiçbir zaman bu taahhütlerin hiçbiri yerine gelmemiştir. 22 yıldır AK Parti iktidar. Onların da 22 yıl içerisinde söyledikleri vaatlerinin hiçbiri hayata geçmemiş. Ağrılılar ne diyor? Diyor ki ya biz hep Erzurum yolunda ölüyoruz. Çünkü TÜİK verilerine göre hastalıkta, kanserde en çok ölüm vakalarının olduğu kent Ağrı kenti. Biz orada doğarız, yolda bir kalp krizi, kan kaybında Erzurum Ağrı arası yol Erzurum'daki Ağrılar ve Ağrı'daki Ağrılar için ölüm yoludur. Ama ne yazık ki bunların hiçbiri bugüne kadar yerine getirilmedi. Sağlık Bakanlığı son dönemlerde sadece bir göstermelik adına orada açık kalp ameliyatları yaptı birkaç yıl içinde. Açık kalp ameliyatlarının büyük çoğunluğu masada yaşamlarını yitirdiler. 2004 yılında da açık kalp ameliyatı, iki tane ameliyat gerçekleşti. Bunlardan sadece Sağlık Bakanlığı reklam filmlerinde oynattı. Yani Ağrı'nın alabildiğine sorunları çok ama asıl sorunumuz bizim Ağrı'daki yöneticilerle, valilerle, kaymakamlarla ciddi sorunlar yaşıyoruz. Halkın iradesini yok hükmünde sayıyorlar. Halka düşmanlık ediyorlar. Seçimlerde alamadıklarını ve halka karşı büyük bir kin ve intikam duygularıyla hareket ediyorlar.
Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.